Çok Kritik kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da her hafta oynanan ve en büyük ödül olan iletişim ödül oyunu bizleri bekliyor. Yarışmacıların ailelerinden haber alabildiği tek şansı hem mavi hem de kırmızı takım değerlendirmek istiyor. Sizce iletişim ödülünü kazanan kırmızı mı yoksa mavi takım mı olur? Kazanmasını istediğiniz ve kazanacağını düşündüğünüz takımı yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. İlginç olan şu ki dokunulmazlık oyunlarında hiç kazanamayan ama nedense ödül oyunlarını kaybetmeyen bir kırmızı takım var. Ve gerçekten bu durum artık fazlasıyla sıkıcı bir hal almaya başladı. Bu kez ödül oyununu biz mavi takımın kazanacağını düşünüyoruz. Bizimle aynı fikirde olan arkadaşlarımdan da videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Survivor bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.